Herkes yeni videoma hoş geldiniz canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Beni soracak olsanız elhamdülillah iyiyim. Bugün kalktık. Eşim bugün frei'di. Yani molası vardı. İşe gitmedi. Kahvaltıdır, ev işidir. Ondan sonra eşim şu oturma odasını böyle led ışık yapmıştık ya, hatırlayanlar bilir. Onu düzenledi tekrardan. Sadece televizyonun o taraflarına yaptı. Bir gün onu da gösteririm ya da bugün zamanım varsa <laughs> sonraya doğru. Şimdi hazırlandım, giyindim ben. Saçlarım ve makyajım kaldı. Hemen onları birlikte yapalım dedim. Ee, şu makyaj kısmını, hazırlama kısmını ben şey yapacağım. Böyle hızlı alacağım. Siz izleyin. Dışarı çıkacağız ailece. Öyle hadi gelin bakalım, hazırlanalım biz.
Hm? Ja. Ist du nicht? Hm? Überlegst du dir jetzt? Kauf zu ihr jetzt. Da, komm schon. Einmal hast du in dein Leben für mich gekauft. <laughs> Kannst du? Also, welche bist du? <laughs> Also, zeig mal. Also, zeig. Wow, wie schön. Azra. Also, schau mich an. Azra. Wow, wie schön bist du. Komm. <laughs> Wo seid ihr? <laughs> Wohin gehst du? Komm doch her. Aşkım. Ja. Aşkım. Dankeschön. Du hast auch für dich bestellt, ha? <laughs> Benimkisi bitti kızlar. Şimdi eşiminkini bekliyorum. O Raffaello'lu yiyecekmiş. Güzel gözüküyor.
Kızlar bakın kendime ne aldım. Bak. Şenge. Kızlar yirmi euro verdi şuna eşim. Bir deneyeyim şakasına dedim. Gitti verdi parasını. Güzel durdu ama. Doğru söylüyorum. Aşkım. Hmm. Was machen wir jetzt? Kızlar, canlar, biz eve geldik. Bayağı soğuk oldu. Saatlerimizi saat altı ettik. Saat iki buçuktu galiba çıktık. Ay, öyle. Çok çekemedim. Çekebildiklerimi çekebildim. Ee, Weihnachten'ın en böyle meşhur olan Almanların böyle Heidelbeer Wein'ını içtik. Ondan sonra Azra'ya ım, tra- tradisyon olan e, Lebkuchen'ini aldık. Eşim bana evlenmeden önce hep böyle alıyordu. <laughs> Böyle üstüne istediğiniz şeyi de yazdırabiliyorsunuz bunların. Ama bunu çocuk Azra'nın seçmesine izin verdik. Bunu istersen yiyebiliyorsunuz, isterseniz de eve asabiliyorsunuz. Ee, ve bunu böyle kolye olarak kullanıyorsunuz aldığınız zaman, hani dışarıda herkes görsün onu aldınız diye. Anlatabildim mi? <laughs> Bunu küçükten büyükten, küçükten tutun büyük insanlara kadar yapıyorlar. Ondan sonra <laughs> ben bunları denemeye gittim. Bunların her bir böyle rengi vardı. Ee, aklımda almak hiç fikrim yoktu. Fiyatına da hiç bakmadım <laughs> bunların. Denedim, aynaya baktım. Ee, eşim çoktan bunun fiyatını ödemiş. Sonra bir böyle bir yaptım. Baktım yirmi euro yazıyordu. Şimdi fiyatını çıkardım. Ee, yirmi euro yazıyordu. Buna ben yirmi euro vermezdim. Vermezdim çünkü mağazalarda on euroyu bulabilirsiniz, beş euroyu bulabilirsiniz ama Weihnachten marketleri olduğu için, yani dışarıda satıcılar olduğu için daha çok pahalıya alıyorlar. Ee, Neyse, buna yirmi euro verdik. Neyse artık takınacağız, yapacak bir şey yok ama çok hoşuma gitti. Neyse böyle bir update yapayım size dedim. Ee, şimdi ne yaparım ne ederim bilmiyorum. Yemek olarak hala dünden yemeğimiz var. Ee, yani bakacağız. <laughs> Evet, ben bir üzerimi değiştireyim şimdi. Ev kıyafetlerime geçeyim. Makyajımı çıkarayım. Ondan sonra tekrardan nelerde görüşürüz bilemiyorum canlarım. Kızlar, canlar, geldiğimizden bu zamana kadar epey bir zaman geçti dedim yani. Bir iki saat, iki saat geçmiştir. Ee, şimdi tekrardan dışarıya çıktı. Çünkü <laughs> ben sordum. Bakarız belki ıspanağı yeriz diyor eşim. Ondan sonra üçüncü gündeyiz şu anda ıspanakla. <laughs> Yiyilmiyor, yemiyor. Yani yemiyor değil. İşte bu akşam dışarıdan yiyelim. Başka zaman ıspanak yeriz diyor. Sanırsam bugün ıspanağı atacağım artık. Çünkü yani ıspanakta sorun değil. Ispanak yemeğini gerçekten çok seviyor. Ama nedense ben ıspanağı sevmediğim için kendime başka bir şey yapacağım diyorum. Ben patates falan pişiririm falan. Yok diyor, dışarıdan yiyelim diyor. Yani benim niyetime dışarıdan yiyor. Dün mesela pizza yedik. Diğer gün Burger King'ten yedik, McDonald's'tan yemedik. Bugün döner almaya gitti galiba ya da bilmiyorum artık ne getirecek. <laughs> Ben de çay yapıyorum ona. Çocuklar daha uyumadı. Saatlerimiz de saat sekiz oldu canlar. <laughs> Nedense bu ıspanak bir türlü yiyilmedi. Yani bozulmaz herhalde diye düşünüyorum. Değil mi? Ha, üçüncü gün bozulur mu canlar? Buzdolabında. Bozulmaz diye düşünüyorum. Neyse. Yani geldiğimizden beri diyelim, e, Urlaub'tan, izinden geldiğimizden beri e, biz neredeyse bir gün evde, diğer gün dışarıda, üç gün dışarıda, bir gün evde yiyoruz. Allah işimizi hayra getirsin. <laughs> Neyse. Çünkü e, yani nasıl, ne zamandır böyle gidiyor bu? Böyle iki, üç, dört, beş, altı aydır. O kadar demeyelim kız. iki üç aydır böyle gidiyor. Hep dışarıdan yani her gün değil de yani işte haftada üç dört gün diyelim. Ee, eskiden öyle değildi. Her gün yemek yapıyordum. Ee, bir gün yapmasam diğer gün yapıyordum. Ee, çünkü diğer gün yani bugünkü yaptığım yemek yarına kalıyordu. Fazla yaptığım için öyle gidiyordu. Ama Ayaz olduğundan itibaren hep dışarılardayız. Hem zaman yok hem o bu. Hem canımız da doğruya doğru şimdi dışarıdan yemek istiyor. Neyse Asra. Yapma Asra, yapma.
Öyle canlar. Neyse ben çocukları bir uyutayım. Belki de uyumazlar, bilmiyorum. Ayaz'ın da akşama sütünü hazırlamak için sıcak suyunu doldurayım. Hmm. Sonra eşim gelsin afiyetle tekrardan <laughs> akşamlığımızı yiyelim. Kızlar canlar, ben zannediyordum ki kendisine de döner almaya <laughs> gitti ama sadece benim için almaya gitmiş. O yüzden ıspanak yemeğini şu anda ısıtıyorum ve bana gürültüde dürüm almış. Yerler kız onu. Sadece benim için gitmiş. Ha. <laughs> Söylemedi çünkü yani ben bilseydim, ben bilseydim sadece benim için gittiğini sanmayacaktım. O yüzden söylememiş. <laughs> Kendisi evden yiyecek, biz dışarıdan yiyeceğiz. Neyse. Olsun. O işin, o işin. Şimdi yaptığım kendi ellerimle bu chutney diyorlar. Çok acılı ve e, sos. Onu koyacağım. Ve ispenat. Öyle yiyecek. Hı. Kızlar mis gibi gözüküyor. Ha. Tarifi gerçekten isterseniz veririm. Çok güzel. Ben de çok seviyorum. Böyle patatese bandırıp yiyorum bazen. Ama gerçekten çok acı. Neyse. Öyle. Biz akşamlığımızı yiyelim o zaman canlar. Size bir update yapayım dedim. Ee, birazdan da videonun e, kapanışına geçeriz diye düşünüyorum. Ee, kısa bir vlog oldu. Gezdiğimiz, tozduğumuz bir vlog oldu. Öyle. Neyse biz bir yemekleri yiyelim de sonra duruma bakacağız. <laughs>
Ist der Rest ein Kinderspiel. Ja, so wird es sein. Ich dich hin, was tust du denn da? Du hast gesagt, ich würde nicht stinken, oder? Du stinkst doch nicht, ich schwör's dir. Erzähl keinen Scheiß. Dem Arzt ist vorhin fast die Nase abgefallen. Ja.